Yetkinlik, bir işi başarıyla yapabilmek için sahip olunması gereken bilgi, beceri, tutum ve deneylerin toplamı olarak tanımlanmaktadır. Bilgi, ne bildiğimizi, beceri, ne yapabildiğimizi, tutum, nasıl davrandığımızı, deneyim ise neler yaptığımızı gösterir. Dijital yetkinlikler, dijital dönüşüm dünyasında dijital teknolojileri anlayarak üretmek, karar vermek ve etik bir şekilde yönlendirmek anlamına gelir. Bu bölümde günümüzde ve gelecekte iş dünyasında aranan dijital yetkinlikleri konuşacağız. Bahsettiğim yetkinlikleri temel seviyede kazanmanın size dijital dünyayı etkin kullanma ve var olma imkanları sağlayacağını ve zaten kazanmamız gerektiğini, orta ve ileri seviyeye geçmenin ve uzmanlaşmanın ise kariyeriniz için fırsatlar yaratacağını aklınıza tutmanızı isterim. Dünya Ekonomik Forumu'na göre iki bin otuza kadar dijital ve hatta yeşil becerilere sahip olmayan bireylerin iş bulması zorlaşacak. Avrupa Yeşil Mutabakatı, Dijital Avrupa Programı, Türkiye Ulusal Yapay Zeka Stratejisi gibi politikalar bu değişimi yönlendiriyor. Günümüzde var olan mesleklere yakın zamanda ihtiyaç kalmayacağı, ileride bugün hiç bilmediğimiz yeni meslekler tanımlarıyla buluşacağımız bir gerçek. Hatta kariyerine yeni başlayan birinin iş hayatı boyunca en az iki, ortalama üç meslek değiştireceği tahmin ediliyor. Bu söylemlerin ortak noktası ise ne olursa olsun dijital yetkinliklerin hep ön planda olacağı ve avantaj sağlayacağı yönünde. Bugün sizlere yedi temel dijital yetkinlikten bahsedeceğim. İlk yetkinliğimiz dijital okuryazarlık. Bu yetkinliğin beklentisi artık her türlü iş adamının bir parçası olan dijital veri ve araçları bilme, etkin ve güvenli kullanma becerisidir. Bilgi kirliliğiyle başa çıkma ve doğru bilgiye ulaşmayı sağlamalı, elde ettiğimiz, ulaştığımız veriyi bir başka deyişle bilgiyi hemen kullanmak yerine değerlendirmeliyiz. Örneğin bir sahte haberi ayırt etmeyi başarmalıyız.
Ayrıca Excel, Microsoft üç yüz altmış beş, Power B I gibi yaygın kullanılan araçlar ile alanınızda özel dijital araçların neler sağladığını bilmeli ve yeri geldiğinde de etkin bir şekilde kullanabilmeliyiz. Ayrıca yeni çıkan dijital teknolojileri ve araçları takip etmeli, bize neler sağlayabileceğini, hatta rakip olma potansiyelini okuyabilmeliyiz. İkinci sıradaki yetkinliğimiz kodlama, uygulama geliştirme. Günümüzde sadece geliştiriciler değil, herkes temel Python, H T M L veya S Q L mantığını bilmeli, yerini geldiğinde kendi kodunu yazabilmeli. Dijital dönüşümün yaygınlaşması ve herkesin kendi işi için uygulama geliştirebilme gereksinimiyle birlikte son beş on yıl içerisinde hızla no code, low code platformları yaygınlaşmaya başladı. Bu platformlar herkesin geliştirici olabilmesini mümkün kılıyor. Diğer bir deyişle fikirleri olan ve kodlama bilmeyen kişiler için demokratikleşmiş bir yazılım geliştirme ortamı sunuyor. Bubble, Adalo, Glide, Webflow gibi no-code platformlar hiç kodlama yazmadan uygulama veya sistem geliştirmesini sağlar. Kullanıcılar sürükle bırak mantığıyla çalışır. OutSystems, Mendix, Microsoft Power Apps, AppGyver gibi low-code platformlar ise az miktarda kodlama bilgisiyle daha esnek ve gelişmiş çözümler geliştirmeye olanak tanır. Geliştiricilerin veya teknik bilgisi olan kişilerin daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. Gördüğünüz gibi artık kodlama yapabilmek ve özel çözümler oluşturmak çok kolay. Üçüncü sırada dijital teknolojiler kullanarak iletişim kurma ve işbirliği yapabilme yer alıyor. Günümüzde çalışmalarımızı, projelerimizi yaparken daha yaratıcı, daha verimli olabilme için ekip çalışması ve işbirliği yaklaşımının gücünden yararlanıyoruz. Yaratıcı fikirler üretebilme, farklı bakış açılarını görebilme, yetenek havuzu oluşturmak için farklı ekipler bir araya gelebiliyor. Artık mekan bağımsız, çevrim içi platformlarda ve dijital teknolojiler aracılığıyla birlikte çalışıyoruz. İşte bu noktada dijital teknolojiler aracılığıyla iletişim kurmak ve işbirliği yapma, doğru etkileşim sağlama ön plana çıkıyor. Üstelik artık kültürler arası çalışmalar yapıldığını düşünürsek, dijital ortamlardaki kültürel ve kuşaklar arası çeşitliliğin farkında olmak da ayrı bir önem taşıyor. Bu yetkinlik altında beklenen bir diğer beceri ise sizin, markanızın, ürününüzün, şirketinizin, kurumunuzun dijital kimliğini yönetebilmek. Bir veya birden fazla dijital kimlik oluşturma ve yönetme, Oluşturulan kimlik itibarının korunabilmesi, çeşitli dijital araçlar, ortamlar ve hizmetler aracılığıyla hakkınızda üretilen verilerle başa çıkabilme, doğru etkileşim sağlanması yapılması gerekenler arasında. Bir sonraki yetkinliğimiz ise dijital içerik oluşturma. İnternet üzerinden kullanıcılara sunulan ve farklı formatlarda hazırlanabilen görsel, işitsel ya da yazılı metinler gibi unsurlar dijital içerik olarak tanımlanmaktadır. YouTube, Instagram, LinkedIn gibi dijital ortamlarda hem bireysel hem de firmalar için her gün binlerce içerik üretilip hızla tüketiliyor. Markalar dijital içerik üreticileriyle çalışıyor. Dolayısıyla etkili bir dijital içerik nasıl oluşturulur, düzenlenir ve yönetilir bilmek gerekiyor. Aynı zamanda telif hakkı ve lisansların nasıl uygulanacağını anlayarak bilgi ve içerikleri geliştirmeyi ve mevcut bir bilgi gövdesini entegre etmeyi sağlamalıyız. Beşinci yetkinlik veri okuryazarlığı ve veri analitiğinden yararlanma. Bugün bir tıkla her şeyi öğrenebileceğimiz bir çağdayız. Ama o tıkların arkasında veriler, algoritmalar ve yapay zeka var. Veri sadece yeni petrol değil. Çünkü petrol bir kez kullanılır. Veri ise sürekli değerlenebilir. Doğru verilere ulaşabildiğiniz ve bu verileri doğru analiz ettiğiniz zaman veri anlamlı hale gelerek size değer üretir, ipucu verir, yol gösterir. Ama düşük kalitede veri ve yanlış analiz yöntemleriyle hareket edildiğinde ise yanlış kararlara yönlenmek kaçınılmazdır. Peki her yıl üssel olarak katlanan veri miktarlarına baktığımızda şirketlerin geçmişten gelen ve bugün çok daha fazla miktarda ürettikleri verileri, diğer bir deyişle büyük veriyi düşündüğümüzde bu analizleri tek başına yapabilmemiz mümkün mü? İşte bu noktada veri analizi teknolojisi yardımımıza koşuyor. Üretimden şehir yönetimine, sosyal bilimlerden sağlığa kadar her alanda veri analitiği kullanılıyor. Psikoloji öğrencisi davranışsal veri analizi, iletişim öğrencisi sosyal medya verisiyle çalışabiliyor. Şirketler kendilerine fayda sağlayacak veri üretme ve bundan değer yaratma çabası içinde. İşte bu anlamda hangi becerileri kazanmalıyız? Öncelikle veri, bilgi ve dijital içerikleri tarama, arama ve filtreleme yapabilmeliyiz. Neye ihtiyacımız var? Dijital ortamlarda veri, bilgi veya içeriği nasıl arar ve erişirim? Gerekirse nasıl üretebilirim? Bunları nasıl derleyebilirim sorularını yanıtlamalıyız. Daha sonra elde ettiğimiz veri, bilgi ve dijital içerikleri değerlendirebilmeliyiz. Elde ettiğimiz verileri kullanmadan önce güvenilirlik ve itibar edilebilirliğini analiz edilebilmeli, yorumlamalı ve eleştiriler olarak değerlendirmeliyiz. Özellikle kaynağı biz olmadığımız veriler için çok dikkatli davranmalı, doğruluğunu kontrol edebilmeliyiz. Bir sonraki becerimiz güvendiğimiz verileri anlamlandırma, analiz etme, kullanma ve yönetme becerisi. Veri analizi yöntemlerini kullanabilmeliyiz. Aynı zamanda sadece öngörü ve tecrübeye dayalı karar verme yerine veriye dayalı düşünme ve karar verme kültürünü oluşturmalıyız. Sıradaki yetkinliğimiz güvenlik. Diğer bir deyişle veri ve siber güvenlik. Siber güvenlik hem kamu hem de özel sektör için kritik bir alan. Dünya çapında her otuz dokuz saniyede bir siber saldırı gerçekleşiyor. Dijitalleşmenin her yerde olduğu günümüzde verilerimizi, cihazlarımızı ve sistemlerimizi saldırılara karşı korumak, açıkları görmek, açık yaratmamak çok önemli bir hale geliyor. Kişisel verileri ve gizliliği koruma, kullandığımız dijital sistemlerin güvenilirliğini ve sürekliliğini sağlama konularında gerekli önlemlerin alınması ve bunların devamlılığının sağlanması zorunluluk. Bu nedenle tıklanılan bir bağlantıdan, kabul edilen bir uyarıdan, yapılan bir paylaşımdan, kullandığımız şifrelerin güçlü olmasından başlayarak verilerimizi doğru tutmak, yedeklemek, her gün çeşitlenen siber saldırılara karşı önlemler almak gibi birçok konuda hem dikkatli olmalıyız hem de çözümler oluşturmalıyız. Bu konulardaki farkındalığımızı en yüksek seviyeye getirmeliyiz. Burada savunma, bankacılık, eğitim, sağlık gibi pek çok sektörde siber güvenliğin kariyer fırsatları barındırdığının da altını çizmekte fayda var. Gelelim en son ama en önemli ve kaçırmamamız gereken dijital yetkinliğimize. Yapay zeka ve otomasyon bilinci. Yapay zeka bir süreden beri gündelik hayatımızda, üretim hatlarında, hastanelerde, tarım arazilerinde, hatta sosyal medya akışlarımızda bizimle birlikte yaşıyor. Giderek hızlanan bir ivme ile insanlığın bilgiyle ilişkisini ve otomasyonla dönüşümünü yeniden şekillendiriyor. Gün içinde yapay zeka ile kaç kez etkileşime giriyorsunuz farkında mısınız? Temel amacı insan zekasını taklit etmek olan yapay zeka, insan hatasını minimize etmesi, büyük veri analizlerinde sınırsız potansiyel sunması nedeniyle giderek daha çok kullanılmaya başladı.
McKinsey'e göre iki bin otuza kadar yapay zeka küresel ekonomiye on üç trilyon dolar katkıda bulunacak. NATO'nun geçtiğimiz günlerde yayınladığı Bilim ve Teknoloji Trendleri iki bin yirmi beş iki bin kırk beş raporunda yapay zeka ve kuantum teknolojilerin sadece önümüzdeki yirmi yılda çeşitli endüstrileri dönüştürecek teknoloji alanlarını temsil etmekle kalmadığı, aynı zamanda baskın aktörler arasındaki rekabetin zamanla artacağının altını çiziyor. Bunlar neden onun bu kadar stratejik bir teknoloji olduğunu da açıklıyor. Makine öğrenimi ile başlayan yolculukta günümüzde birçok yapay zeka alanı mevcut. Kural tabanlı sistemler, robotik süreç otomasyonu, derin öğrenme, doğal dil işleme N L P, yapay görü, üretken yapay zeka, chatbot ve diyalogsal yapay zeka artık kendine çok etkili uygulamalar oluşturuyor. Bunun dışında iki yeni alanda çalışmalar devam ediyor. Çok yakında uygulama örneklerini görmeye başlayacağız. Bu iki yeni yapay zeka alanının birçok köklü değişimi yaratacağı, iş yapış şeklimizi yeniden düzenleyeceği aşikar. İlki, geleneksel kurallara bağlı otomasyon sistemlerinden farklı olarak bağlamı anlayan, öğrenen ve dinamik kararlar alabilen otonom yapay zeka sistemleri demek olan Agentic A I. Fark ettiyseniz kendi kendine karar verme özelliği geliyor. İkinci alan ise M I T'nin tanımına göre gerçek dünyada bulunan fiziksel nesnelerle etkileşime girebilen, çevresini algılayabilen ve bu çevreye adaptif tepkiler verebilen yapay zeka sistemleri olarak açıklanan fiziksel yapay zekaya doğru yol alıyoruz. Böylece artık yapay zeka bizlerden biri olacak. Ülkemiz ekosisteminde bu konularda çalışan girişimciler ve şirketlerin sayısı her yıl artıyor. Geliştirilen uygulamalar çeşitleniyor ve bu uygulamalar pazarda kendilerine hızla artan bir ivmeyle yer buluyor. Her sektörde yapay zekanın gücünü kullanan uygulamalar kullanılmakta. Gelin birkaç örnek üzerinden gidelim. Üretim sektöründe sensör verileriyle arızaların önceden tahmin edilebilmesi demek olan tahmine dayalı bakım, görüntü işleme ile anlık hata tespitini sağlayan kalite kontrol sistemleri, talep tahminleri, stok optimizasyonu ile daha verimli üretim planlanması, robotik otomasyon, yapay zeka destekli enerji yönetim sistemleri, Sağlık sektörüne bakarsak, görüntü tanımlama ile kanser teşhisi, ilaç keşfi, kişiselleştirilmiş tedavi planları. Tarımdaki uygulamalar, otonom traktörler, görsel analiz ile hastalık tespiti. Finansta dolandırıcılık algılama, otomatik yatırım danışmanları gibi uygulamalar. Eğitimde ise öğrenci analizine göre kişiselleştirilmiş eğitim, otomatik sınav değerlendirme uygulamaları. Medya sektörüne bakarsak içerik önerme sistemleri, gerçek zamanlı çeviri gibi uygulamalar oldukça yaygınlaşmaya başladı. Bunun yanı sıra prompt engineering, yani Türkçesiyle istem mühendisliği kavramı ortaya çıktı. Bu alan kullanılan yapay zeka modelinin doğru, anlamlı veya daha spesifik çıktılar üretmesine yardımcı olacak şekilde modelin girdi talimatlarını veya istemlerini, yani promptların formüle edilmesini içeriyor. Gördüğünüz gibi bütün bu anlatılar şunu söylüyor. Yapay zekayı anlamalı, kullanmalı, kullandırmalı ve fırsata çevirmeliyiz. Yapay zekanın önemini vurgulamak adına söyleyeni hakkında değişik bilgiler bulunan ancak oldukça yerinde bir tespit olan şu ifadeyi paylaşmak isterim. Yapay zeka insanın yerini almayacak. Yapay zekayı kullanan insanlar kullanmayanların yerini alacak. Son olarak dijital yetkinliklere destek veren ve güçlendiren becerilerden de söz edelim. Yeşil ve sürdürülebilirlik odaklı beceriler. Birleşmiş Milletler'in on yedi sürdürülebilir kalkınma amacını bilmek ve sürdürülebilirlik okuryazarlığı, karbon ayak izi yönetimi, atık yoktur sadece kaynak dönüşür dediğimiz döngüsel ekonomi bilgisi, enerji verimliliği çözümleri geliştirme, çevresel, sosyal ve yönetişim demek olan E S G raporlama bilgisi, yeşil teknolojiler, toplumsal fayda konusunda bilgi sahibi olma, her türlü çözüme sürdürülebilirlik bakışını da dahil edebilme, eleştiriler düşünme ve problem çözme becerisi. Bir konuyu ya da problemi değerlendirirken bilgileri sorgulama, analiz etme, farklı bakış açılarını göz önünde bulundurma ve mantıklı sonuçlara ulaşma, ihtiyaçları ve sorunları doğru belirleyebilme ve dijital ortamlarda kavramsal sorunları ve sorun durumlarını çözme becerisi.
Yaratıcılık ve inovasyon. Dijital teknolojileri yaratıcı bir biçimde kullanma, dijital araçlarla yaratıcı projeler geliştirme ve fark yaratabilme. En son olarak çağımızın istediği beceriden de bahsetmek istiyorum. Uyum sağlama ve esneklik becerisi. Yeni teknolojilere, hatta şartlara hızlı adapte olabilme, direnmeme ve sürekli öğrenme kültürünü benimseme. Bir sonraki bölümümüzde bahsettiğimiz dijital yetkinlikleri kazanma ve arttırma için yapacaklarımızı konuşacağız. Görüşmek üzere.